Ajansay'dan herkese merhabalar. Markasına değer verenlerin firması Ajansay yine bugün harika bir web sitesi yaptı. Evet, bu web sitesini yapan Sevcan'ın yanındayım. Sevcan, ne yaptık bugün?
Bugün yaylıgrupmobilya.com web sitesini bitirdik.
Evet, şöyle yaklaştım. Domainini görüyoruz. Şöyle geriden çekim yapayım şimdi de. Bütün web sitesi gözüksün. Evet, harika bir web sitesi. Yayla Grup Mobilya diye. Çok güzel bir web sitesi yaptı. Şimdi tanıyalım Sevcan web sitesini.
Hayalinizdeki tasarımlar kalite farkıyla sloganıyla açılış yapıyoruz.
Güzel slider'lar konmuş, eklenmiş oraya. Evet, aşağı iniyoruz.
Bu şekilde.
Ürünlerimiz bölümünde bakın çok güzel PVC kapı, melamin kapılar, lake kapı, banyo dolapları, genç odası, TV ünitesi derken her bir kategoriye ait böyle güzel efektlerle, güzel stok fotoğraflarla oluşturmuş olduğumuz harika bölümler oldu. Yine Call to Action bölümünü görüyoruz alt tarafta. Ve yine aşağı bölümde ise istatistik bilgiler var ve aynı zamanda firmanın yapmış olduğu işlerle ilgili, kalitesiyle ilgili, tecrübesiyle ilgili burada bilgileri vermeyi istedik, hedefledik. Ve yine aşağıda mesaj gönderin tarzında güzel bir form oluşturduk ve footer'la ana sayfayı tamamlamış olduk. Şimdi bölümleri inceleyelim. Kurumsal bölümünde. Evet, yine çok güzel efektlerle gelen yazılar. Evet, görüyoruz sizler, bakın harika bir şekilde tasarlanmış gerek resimler, gerek yazılar, istatistik bilgiler. Resmen yani çok güzel bir şekilde kurumsal bir kimliği yansıtan harika bir tasarım oldu. Firma sahiplerine biz hayırlı olsun diyoruz, bu güzel web sitesini kendilerine kazandırdık. Güle güle kullansınlar. Kurumsal kimlikleri için son derece önem arz etmekte. Evet, sizin de böyle güzel bir web sitesi olmasını isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, çok güzel çözümler sunuyoruz Ajansay ailesi olarak. İletişim bölümünde evet firmaya ait bilgiler, iletişim bilgileri, adres bilgisi, sosyal medya bağlantıları, harita, etkileşimli harita ve iletişim formu derken siz de yaylagrupmobilya.com'a giriş yapar, yapmış olduğunuz bu güzel web sitesini inceleyebilirsiniz. Evet, bu güzel web sitesini kazandıran Sevcan'a teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi günler diliyoruz efendim. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.